Samedius kanalından herkese merhaba. Ben Samet. Bugün Fenerbahçe kariyerimize devam ediyoruz. Sıklıkla yayınlıyorum çünkü iki bölüm kaldı bitmesine. Bittikten sonra da başka bir FIFA serisine başlayacağız. Online değil ama offline bir seriye başlayacağız. Şimdi çeyrek final oynayacağız. Biliyorsunuz çeyrek finale çıkmıştık. Şöyle Shakhtar Donetsk'le evimizde oynayacağız. Kadroda kim var? Rashford var. Vasquez, Erdoğan, Souza, Tufan, Lens. Öyle gidiyor. Ama bunların kondisyonu niye bu kadar düşük bilemiyorum. Çözemedim. Umarım bu maçı çıkartırlar. Yedekle çıkarsak mahvoluruz zaten. İç saha diyelim. Hiç vakit kaybetmeden maçımıza girelim. Şunların forması böyle olsun. Saati de değiştirelim. Gelecek sezon efsanevi moda geçeceğiz. Dünya klasından çıkıp. Çünkü gerçekten iyi oynuyoruz. Bu iyi oynamamızı da biraz daha ileri çıkartıp artık rakiplerde bir şey yapmasını istiyorum açıkçası. Maç yapıyoruz. Hadi bakalım Fenerbahçe'ye başarılar.
Been a lot of excitement already in the Euro League.
Ülker Stadyumundayız.
We can expect more to come. Here we are now at the quarter-final stage.
Lucescu'lu Shakhtar Donetsk'i konuk ediyoruz.
Looking forward to this one because we've got two attractive attacking teams.
Tabloyu görüyorsunuz.
Expect that to be the case out here. Plenty at stake.
Hani pek dişe diş rakipler kalmamış. Bir Arsenal gözümü korkutuyor. Bakalım ne olacak.
He's the one we're focusing on, I think with good reason.
Tyson dikkat çeken oyuncuymuş.
And it's the speed of this player.
Bize fark etmez.
It's something you can't coach, obviously.
Neyse biz taktiklerimizi yapalım.
He gets going when he's a mind to it.
Hücum artı rakip sahada pres ve başla dostum.
He's not going to be caught. It's game on here in the quarter-final of the Euro League. They've worked extremely hard to get to this point.
Souza.
Still a way to go, of course, until the final, but big 90 minutes coming up.
Yusuf Erdoğan. Van der Wiel. Biliyorsun sol beklerim öldüğü için sağ beki sol bekte kullanıyorum.
Fenerbahce with this team today. Graham is man of the match out.
Çok güzel ara pası. Döndün. Verdin pası.
Rashford is the main man up front.
Hadi canım. Vasquez vurdu. Zaten oradan dönmezse oho olmaz ki. Marlos Ferreira.
Didn't go back to it.
Hadi çocuklar, Tyson.
Trying to switch on the attacking power in this situation.
Fred. Bu Fred de tanıdığım bir oyuncu.
This is an exercise in patience.
Marlos. Marlos geriye pas verdi. Onlar ataktalar. Bizimkiler çarpışıp duruyorlar. Şşş, topu alabilir misiniz?
And in goes the cross.
Tamam Skrtel güzelsin. Evet bir atak başlatın çocuklar. Yusuf Erdoğan. Yusuf Erdoğan gidiyor. Hızına güveniyorum çocuğum.
Attacking third.
Hadi.
Verdiğin pası. Ay senin verdiğin pasın anasını avradına. Sela okuyayım ya. Bu ne ya? Ha, çok güzel bak.
I think this referee's going to let too much go, certainly not in the early.
Hoca. Bir de sarı kart mı? Bari uyar lan. Uyar uyar.
We're very early in this game, aren't we? And the yellow card out straight away.
Sanki adamın kolunu bacağını kırdık ya.
Maybe be difficult for the player.
Oha, sakatlamış mıyız?
It is maybe for the ref as well.
Van der Wiel'da da ne vücut varmış lan.
I think it's a tightrope for the player, obviously, with so much to go in this match.
Ne kaslı adammış.
But the kind of challenge, I think, to be punished.
Lens gidiyor. Lens.
Moving forward with some danger to the opposition now they're here.
Lens döndü. Pasını verdi. Rashford.
Now Marcus Rashford.
Ayağına vurup topu alıyorlar ya.
Better think.
İleri gönderdiler. Hadi çocuklar. Tamam bizde. Lines. Lines'ten ara pası. Ozan Tufan. Ozan Tufan.
Fred.
Bernard. Fred.
Patience is the name of the game at the moment.
Fred gidiyor. Tamam. Yine bizde.
Defender to it first.
Hadi çocuk. Oha hoca buna.
Could be a booking here.
Stepanenko. Ya sarı kart ver ya. Ha? Adamsın hoca.
Easy decision for this referee because we go leniency here.
Yaşlısın maçlısın moruksun ama iyisin.
It's got to be a card, a yellow one. Yeah, reached for that back pocket <laughs> straight away.
Neyse şimdi paslı kullanalım.
And out it came.
İki takımda da bir sarı kartlı oyuncu var.
It's a turnover possession here.
Stepanenko. Üstüne oynayabiliriz belki. Yapmaya çalışacağım. İsmail'i. Ferreira. Tamam Kayer çok güzelsin.
This is now within reaching distance of the final itself for these teams.
Victor Vasquez. Ara pası, ah be.
This team,
Ya geç be, geç be.
match is most unusual. I mean, they're good players. They've done well to get this far. Now they find that their manager's hitting out at them in the press <laughs> conference.
Victor Vasquez'e çarpan top out'a çıktı. Çok güzel.
Normally, you hit out the opposition.
Adamın kıçına çarpıyor, out'a çıkıyor.
Well, it is unusual, Martin, to say the least. And he obviously feels he needs to do something a little out of the ordinary to reverse the kind of form that they've been in.
Sırna. İleri gönderdi. Skrtel sende.
But, you know, they've got this far.
Tamam.
They've been playing okay.
Souza sende.
And I just wonder whether it's had an adverse effect.
Çok güzel. Rashford'a doğru çok iyi. Rashford vuruyor ve Rashford. Rashford. İşte böyle ince pasların adamı Rashford. Attı. Victor Vasquez çok güzel gördü. Hemen yetişti Rashford ve golünü atıyor. Çeyrek finalde birinci golümüzü atıyoruz. Hadi çocuklar, devamı da gelsin. Abi ben bu Vasquez'i ya ikinci yarı çıkartacağım
Football fan, I say, when the rain comes down like it's coming down now, it's going to a few spills possibly. Well, it normally does.
ya da yollara ayıracağım.
He was used to like it because quite often, I mean, you've got a few more chances in the box.
Gelecek sezon. Pek istediğim gibi bir oyuncu çıkmadı. Rashford döndün, pasını verdin. Souza döndü, vurdu.
It's a fine save.
It's gone out for a throw.
Pas yüzdemiz arada %8 oynuyor. Kullandık Ozan Tufan'a. Ozan pasını verecek, verdi. Souza. Souza'dan Yusuf Erdoğan. Van der Wiel.
Find an opening. Panicking.
Orta açacağım. Kafa! Hadi be.
Really punching the goalkeeper.
Tam da kalecinin önündeki adama oluyor ya.
Good technique.
Sinirleniyorum valla.
It's good to know how much longer there is.
45+2 verildi.
It wasn't always the case, certainly when I started commentating. We've got 2 added minutes. Attacking now.
Hadi çocuklar. Adam ta nereden nereye geldi ya?
They go.
Hayır hayır hayır.
It's
Böyle beleşten gol olur mu ya?
Didn't he get it right and leave?
Ya yürüyün gidin ya. Böyle beleşten gol mü olur? Bizimkiler uzaklaştıramadı. Van der Wiel.
A quarter final.
İğrençsin ya. Arsenal'le Lorient 1-1. Gerçekten iğrençsiniz. Van der Wiel, Vasquez filan.
Second half underway now.
Yani böyle oyun mu olur?
In the spirit of the day, really, trying to keep the game flowing.
Ama hoca düdüğünü çalacaktı az kalsın. Fred. Fred gidiyor. Ferreira. Top Ferreira'da pasını verdi aşağıya. Sırna. Sırna'dan güzel pas. Bernard'a.
Well, to keep the ball.
Hadi çocuklar. Van der Wiel hep hatalar senden geliyor.
That's a corner.
Bu hatayı yapma ya. Uzaklaştırın. Uzaklaştır. Biliyorsunuz uzak. Rashford müdahalelerde çok yavaşsın ya.
We've reached the hour. Half an hour to go. Here's a chance to attack.
Sırna.
Strong challenge.
Çok güzel. Ara pasını sal.
This is how this team can play. Oh, he's through.
Sen de güzelsin ama niye havadan salıyorsun ara pasını ya? Dakika 62. Stepanenko gidiyor Sırna'ya.
Goes out wide again.
Sırna. Sırna. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar. Bittiniz ya.
A lot of defenders between them and the goal, but they've still got the ball.
Stepanenko. Hadi şunlar bir şaşırsınlar ya.
Here comes the support.
Biz varız, biz varız karşılarında yani. Çok güzel pas. Abi adamların öyle bir hızları var ki bizimkiler fos kalıyor yanında ya.
Played back.
Çocuğum hadi hadi.
Good reading of the play by the defender. In the attacking third.
Victor Vasquez güzel. Döndün.
Steadily here, keeping possession.
Vasquez hadi.
Terrific tackle.
Ya orada ayağından almamaları lazım. Fred şu oyun dursun da bari. Heh. Oyuncu değiştireyim. Rashford yine kurtarıyor. Yazıcıyı çıkartacağım. Souza'yı çıkartıp Castro'yu koyacağım. Lens'i de çıkartıp Şen'i koyacağım. Maalesef böyle olması gerekiyor.
Going to be a throw here.
Lines. Lines'ten pas.
Just a quick check on the clock, and there are 20 minutes to go.
Volkan Şen'e. Volkan Şen. Lines. Çok güzel. Castro. Hadi Castro, senden bir şeyler bekliyorum. Ama adamlar çok fizikli ya.
Good through pass.
Şut! Hadi canım. Güzel şuttu. Harbiden güzel şuttu.
Here's a chance.
Volkan Şen kullanacak. Kullandı. Kafa vuracak kimse yok. Abi FIFA'da niye böyle bir şey var ya? Hadi kafa. Castro. Sen de. Rashford. Rashford.
First touch was poor.
Seleznov. Rakitski. Kovalenko.
Well, this attack got a bit of menace to it.
Bitti ya. Lines falan bitti. Yapma yapma yapma.
They defended it well defensively.
Yapma. Abi her top onlarda kalıyor ya. Tamam at golü, at golü. Her top onlarda kalabilir mi ya? Ozan Tufan. Ozan Tufan'dan Volkan Şen'e. Rashford niye koşmayı kesiyorsun? Rashford.
Coming to a terrific conclusion this game.
Çok güzel. Çok güzel adamın önüne. Güzel bıraktınız. Teşekkür ediyorum. Sırna. Bernard.
Nice interplay between the two of them. Could be dangerous.
Rakitsi. Açtı. Aman. Hadi çocuklar, hadi çocuklar. Tamam bizde. Bizde.
Well, there's going to be 3 minutes added on.
Tamam pas. Paslı oyun. Paslı oyun. Lines. Lines döndün. Girdin içeri. Yeniden pas. Hoca, hoca, faul hoca.
Good pass. Getting it forward.
Castro.
He could cross it from here.
Çok güzel. Hoca faul ama ya, ha? 90 artı 3'te. Oğlum en iyi Yusuf Erdoğan mı atıyor? Kuvvetten mi bakıyoruz? Neyse Castro atsın bari.
Well, we got a situation here.
Where the home team are happy with the draw.
Castro. Hadi çocuğum.
The away fans getting a bit restless now, aren't they?
Vuruyor. Son anda kaleci. Ve 90 artı 3 de bitiyor. 90 artı 3'ü sonunda 1-1 berabere kalıyoruz. Diğer maça kaldı. Onlar avantajlı. Bu avantajı koparmak lazım. Yani Arsenal'da 1-1 kalmış. Bu avantajı onlardan almamız lazım. Şimdi Antalya Spor maçımız var. Ya Peru bir git ya. Antalya Spor maçını oynamayacağım. İkinci takıma geç. Köybaşı'yı çıkar oradan. Kimi koyacağız ki oraya? Ya abi Lines nerede? Ha? Biliyorum çok yorgunsun da Lines. Yapmam lazım yani. 69'a 60 puan şeyi var. Oynayamayacağım. Çünkü diğerinin sonucunu görmek lazım. 4-1. Helal olsun lan size. Harbiden helal olsun. Şöyle antrenmanımızı da yapalım. Herkes D aldı. Tebrik ediyorum. Hiç gelişmiyorsunuz. Ya Lens Allah'ım önerim var diyor. Bu sefer Fernando'yla başlayacağım. Rashford'la değil. Şunu bir silelim. Tamam, durun lan. Deplasmandayız. Çeyrek finalin ikinci ayağındayız. Umarım biz kazanırız ve buraları yıkarız. Hadi maçımıza girelim. Onlar yine aynı formalarıyla olsun. Ya da böyle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika çık. Biz beyaz, onlar da böyle olsun. Oyun ayarları 20'de. Ama biz 9.5 alalım. Ve başarılar Fenerbahçe.
A lot of excitement already in the Euro League.
Ukrayna'dayız. Donbas Arena'dayız. Donbas.
We can expect more to come.
Donbass <laughs> Arena'dayız.
Here we are now at the quarter-final stage.
Konuk olacağız Shakhtar'a. Tabloyu görüyorsunuz. Herkes böyle bir çekişme şeyinde. Bir alttaki gruplar pek çekişmeli değil. Onlar direkt yenmişler. Son maçımız mı olacak yoksa bu devam mı edeceğiz? Hadi başlayalım.
It's game on here.
In the quarter-final of the Euro League.
Ozan Tufan.
They've worked extremely hard to get to this point.
Lines.
Still a way to go, of course, until the final, but big 90 minutes coming up.
Lines'ten Kayer. Skrtel. Skrtel pasını verdi. Tamam.
And for Shakhtar Donetsk, this is how they're going to go into this game.
Victor Vasquez. Çok güzel. Yusuf Erdoğan. Çok güzel bir ara pası.
That back four is really important for them. They've got to be strong and solid.
Yusuf Erdoğan vurdu. Ya nasıl direkten döner ya? Ya görüyorsunuz şansımızı ya. Tamam bizde.
Track him down.
Souza verdin. Ozan Tufan. Lines. Lines neden öyle çekiyorsun ki? Sırf oyuncuya ver, başka karşıya vermek için. Neyse. Ferreira. Fred.
Fred.
Malşi. Ferreira. Malşi. Fred. Tamam bizde Kayer.
He stopped the ball there in the defensive zone by reading the play very well.
Lines. Allah Allah.
He has been pressed there too, running the ball out of play.
Neden salak salak pas vermeye başladınız çocuklar ya? Skrtel.
Possession given away once more.
Ozan Tufan. Tamam.
It goes out wide again.
Lens. Lens gidiyor. Lens. Tamam, taç bizim.
Got the tackle in.
Orada niye? Ne oldu?
Gone out now.
Topsuz alanda bir müdahale mi var? Hoca.
Good forward play from them.
Lines gidiyor. Verdi pasını.
So,
İstediğim yerlere verseler daha mükemmel şeyler olacak da.
well, here comes the support.
İstediğim yerlere vermiyorlar.
Victor Vasquez.
Çok güzel. Gerçekten mükemmel.
The got it for them.
Tebrik ediyorum sizi. Lens. Souza. Souza'dan Yusuf. Ya Allah Allah.
Wasteful pass.
Oraya mı ver dedim ya. Salak. İsmail'i.
That'll be a throw.
Ozan Tufan. Victor Vasquez.
Victor Vasquez.
Tamam. Paslı gideceğiz. Çok güzel.
Good passing.
Penaltı. Yusuf Erdoğan penaltıyı kazandı. İşte bu kadar. Fenerbahçe taraftarı şaşkın, sevinçli bir şeyler işte. Fernando, hadi Fernando, kurtar bizi. Kurtar bizi Fernando. İşte kahraman Fernando sakattı, geri döndü ve Şampiyonlar Ligi'nde ikinci maçında, ya UEFA Avrupa Ligi'nde ikinci maçında golünü atıyor. Çok sevinmeyeceğim. Çünkü çok sevinince görüyorsunuz. Daha deminki maç 1-1 berabere kaldı. Oho! Bu nasıl müdahaledir hocam?
Fred.
Hocam. Stepanenko. Biz yapsak faul ha. Vallahi faul.
Trying to switch on the attacking power in this situation.
Lens gidiyor. Lens topu kaybetmek için gidiyor. Ama top yine bizde. Lens verdi. Ya Allah Allah.
A throw in there.
Lan adamı atıyorum adama. Nasıl çarpıp taça gidebiliyor ya?
Fred.
Beni iyice diğer bölümkü gibi küfür ettireceksiniz ya.
You like to see this from a referee playing advantage.
Hoca ne var? Ne var? Adamın arkasındayım. Faul şeyi çıkıyor ya.
Tried to tackle here, and he's done that.
Lens.
Moving forward with some danger to the opposition now they're here.
Aa, bana orta saha önerebilirsiniz.
Pressing worked until that point.
Şöyle sağlamından çok böyle aman aman 20-30 milyon olmayacak şekilde.
It broke down. Try and regain possession.
Souza.
The ball in the wide area.
Souza gidiyor. Pasını verdi. Yusuf Erdoğan.
Through ball.
Yusuf Erdoğan. O da verdi pasını. Şu İsmail'i. Fred.
Really strong tackle, and the ball's gone out for a throw.
Ya, Ozan Tufan. Ya niye her oyunda, her maçta birine sinir olmaya çalıştırıyorsunuz ki beni?
Fred.
11 maç yapsam bütün herkese sinir olacağım herhalde. Skrtel. Tamam sen de. Paslı. Salak pasla değil ama akıllı paslarla.
That's the referee's decision. 2 added minutes.
Souza. Çok güzel Souza. Kaptırmamak için kenara çektin ama kaptırmak için de verdin topu. Teşekkür ediyorum. İlk yarı bitiyor.
Well, I guess in terms of
Yeniyoruz şu an ama pek de şey yapmamamız lazım. Arsenal da 2-1 yeniyor. Büyük ihtimalle Arsenal çıkacak. Biz maça devam et diyoruz. Hemen bölümü bitirmek istiyorum.
second half underway now in this Europa League quarter-final game.
Heyecanını da veremedim size. Sadece hani bölüm ilerlesin diye çekiyorum bu bölümü.
It's going to be an interesting tussle. I think tactically as much as anything else, Martin.
Kusura bakmayın. Souza, Fernando. Evet çok güzel.
It's good progress with this attack.
Yusuf Erdoğan döndün. Verdin pası. Ya Allah Allah ya.
Stopped emphatically and just as well.
Oyuncular
The approach looks very encouraging.
<sighs> gerizekalı benim için mi var ya? Ya geride kalmamıza şey yapıyorlar.
To the challenge. Sosa.
Hani düşünüyorlar.
Gregory Van der Meer.
Onlar geride kalsın, biz de üstlerine bastıralım.
Rushing it here.
Ama biz hiçbir zaman defansif bile oynasak geride kalmayız.
One side to the other.
Fernando güzel pas.
Great passage of
Güzel ara pası Fernando ve ikinci gol. İşte böyle lan. İşte böyle lan. Hat-trick'e doğru yolu mu var Fernando'nun? Bakacağız şimdi. Euro Lig'de dördüncü gol olmuş. Basil. Stepanenko. Kusura bakmayın. Valla heyecanımı gösteremiyorum.
Now it goes into the wider areas where they've got a winger waiting, working hard just to see maybe a sight of goal.
Daha değişik şeyler var. Ya bilgisayarla çektim. Hayır.
Defended
Hayır. Hayır. Hayır.
not looking there. It was a rocky.
Gol yiyorduk.
Oyun durunca oyuncu değiştireceğim. Stepanenko. Bakın 50-60 FPS bunlar akıcı olan FPS'ler. Ve şu an arada arada drop giriyor.
Substitution the home side want to make.
Yani hani ani FPS düşüklüğü falan yaşıyorum yani. Ve bu benim canımı sıkıyor.
They're going to have to restart with a throw.
Her şeyi denedim ama geçmiyor nalet şey.
Well, that's what
Oyuncu değiştireceğim. Sadece hani avaraj için daha çok gol atmaya çalışacağız.
it's an error that he's got away with. When you give the ball away as a keeper, it normally leads to a dangerous situation.
Şanımız yürüsün diye.
That's the nature of the job, and they have got away with it.
Yusuf Erdoğan. Ara pasını salladı. Ya bu adamların ilk önce ileriye sonra geriye gitmeleri beni öldürüyor ya.
Did well by the defenders that
Bütün pozisyonun içine ediyorlar.
Options now for the pass.
Yusuf Erdoğan.
Defenders between them and the goal, but they've still got the ball.
Yusuf Erdoğan bastı topun üstüne. Hep aynı şeyle geleceğim ben.
Passed their way up into a good position here.
Orada o gol olana kadar hep aynı şekilde geleceğim.
Then just lost the concentration, lost the ball as well.
Çok güzel indirdin. Teşekkür ediyorum.
Got to work hard to try and get it back.
Shakhtar'lı oyuncunun önüne.
Bernard
Bernard.
attacking well here.
Seleznov. Çok güzel bir şey yaptı.
And here's the shot.
Volkan iyi ki kurtardı. Hadi çocuklar.
Corner.
Sıkın dişinizi. Bitti bitecek.
84 minutes gone, 6 minutes to go.
İleride kimse yok mu bizde? Onazı koşuyor. Onazı alır mısın? Aldın. Aldın. Güzelsin.
Defending there. Here comes the counter-attack.
Güzelsin. Gol mü? Mehmet Topal. Hay senin ayağının tozuna su katayım da çamur olsun ya.
Saved.
Bu ne ya? Abi %500'lük gol ya.
They've got the ball by interception.
Böyle salak salak verilmez ya. Ya bu bölüm oyuncuların fişini çekme bölümü oldu.
Promising build-up.
Ya bazı mesela Mehmet Topal'ın fişini çektim.
That challenge.
İstiyorsa 21 yaşında dünyanın en genç futbolcusu olsun.
Ball just minute. We're down to the last minute here.
Ama 21 yaşında değil yani. Hani düşünün en değerli olur ya genç yetenek.
Forward, trying to challenge the opposition now they're here.
Öyle bile olsun.
Got the ball away from him with the tackle.
Kestim.
And the
<laughs> Yarı finaldeyiz. Yarı finalde çeyrek finali geçtik.
by the way,
Güzel geçtik. İkinci maçında kendimizi toparladık. Kendi evimizde olmasa da deplasmanda güzel sonuç aldık.
really.
Teşekkür ediyorum Fernando'ya. Fernando'dan başka gol atan yoktu sanırım. Maçın adamı da ne olmuş? Fernando olmuş tabii ki. İşte bu lan.
Yarı final, yarı final. Yani boru değil. Gerçekten yarı final. Arsenal de geçmiş. Diğerlerinin toplam şeylerini bilmiyorum. Bakalım ne olacak. 3-1. Tamam, biz 3-1 yine onlar. 2-1. 5-2. Ya bize tutar, Arsenal'e verir şimdi. Neyse, maç ertelendi. Tamam, şeyler belli oldu. Ödül 1 milyon euro. Ulan Şampiyonlar Ligi'nde olsa daha çok para almıştık. Bakalım rakibimiz kim? Hadi kim olsun sizce? West Ham United. Yarı final. Rakibimiz West Ham United. Mükemmel. Yani şeylerden, Tottenham Hotspur'dan, Shakhtar'dan daha şey bir takım. Ha, normal bir İngiltere takımı. Yani son 32 ile yarı finalde hep İngiltere takımı gördük. Ligde de gol krallığında bizden kimse yok. Asiste Şeşu var. Ama Şeşu'yu oynatmıyorum. Yani ikinci şeyde oynatıyorum tabii ki de. Bir dakika. Ligde de Galatasaray yine puan kaybetmiş bu arada. Ya da biz oynamamıştık herhalde, ondan bilemiyorum. Biz 72 puandayız. Şeyde 60 puanda. İkinciye 60 puandayız. Yani kaç maç var? 4 maç var. 3, 6, 9, 12. Abi şampiyon olmamız lazım. Yani bizim şampiyon olmamız lazım. Lig maçlarını artık oynamayacağım. Deplasmandayız. Alanyaspor'a karşıyız. En azından 3 maç yapmış diye gözüksün. 1-1 berabere kalıyoruz. Tufan attı. Şampiyon olalım artık ya. Ya kulüpteki rolünüze iyi, güzel geliştiniz bu arada. Kasımpaşa maçı var. Ya Bulgaristan bir yürü git ya. İç sahadayız. Kasımpaşa'nın karşısındayız. Bakıyoruz şöyle. İkinci takım çıksın.
Hadi çocuklar, sadece şampiyon olacağız. 3-0 yendik. Sov, Şen ve Castro'nun golleriyle. Hadi artık. Hala şampiyon olamadık mı? Allah Allah. Oğlum şampiyon olmamız lazım bizim ya. Bakın. Süper Lig'e bakalım. 76 63. Abi 13 puan fark var ya. Kaç maç var? 2 maç kaldı. 3-9 biz şampiyonuz ya. Yani şampiyonuz. 2 maç kalmış. Arada 13 puan fark var. Hala şampiyonsun demiyor ya. Ama kupa şeyini göstereceğim size. Seremonisini. Ne zaman göstereceğim? İkinci bölümde göstereceğim. Ya gençler yürüyün gidin. Castro seni göndeririz herhalde. Evet, bu bölümlük bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ve mutlu olmuşsunuzdur. Yani aranızda Fenerbahçeliler varsa Fenerbahçe'yi ta yarı finale kadar taşıdık. Çok güzel şeyler alıyoruz. Gelecek bölüm büyük ihtimalle biter. Sadece şey yaparız yani yarı final ya yarı finalle finali aynı bölüm oynarız ya da başka bölüme yansıtırız. Bilemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ben heyecanımı veremedim çünkü azıcık moralim bozuk. Çünkü bilgisayarım bilmediğim bir nedenden dolayı kasıyor. Yani durduk yere bir bilgisayar neden kasar? Bütün her şeyin sorunlarına baktığım halde kasıyor. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar.